Hayali Lezzetler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kışın olmazsa olmazı tarhana çorbası tarifimi yapacağız. Malzemelerimiz üç yemek kaşığı tarhana, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı nane, üç diş sarımsak, tuz ve su. Öncelikle sarımsaklarımızın üzerine bir çay kaşığı kadar tuz koyup iyice eziyoruz. Tenceremi ocağa alıp içine tereyağı ekliyorum ve erimesini sağlıyorum. Ben çorbalarda sıvı yağ tercih etmiyorum çünkü sıvı yağ ince bir tabaka halinde çorbanın üstünde bulunuyor ve bu hoş bir görüntü ve tat bırakmıyor. Daha sonra bir yemek kaşığı salçamı ekleyip iyice kavuruyorum. Daha sonra kendi kuruttuğum nanemi ekliyorum. Naneyi pek fazla kavurmuyorum. Bir iki çevirip tarhanayı üzerine atıyorum. Yoksa siyahlaşabilir. Tarhanayı da ilave edip bir iki çeviriyorum. Böyle yaptığınız zaman korkunuz olmasın tarhana topaklanabilir mi diye. Daha sonra üzerine zaten soğuk su eklediğim için ve başında sürekli karıştırdığım için topaklanma sorunu yaşamazsınız. Ezdiğim sarımsağın içine biraz su koyup tencereye koydum ve soğuk su koyup iyice karıştırıyorum. Başında sürekli karıştırıyorum ki topaklanma sorunuyla karşılaşmayayım. Çorbam katılaşmaya başladı. Şimdi üzerine biraz kaynar su koyup kıvamını ayarlıyorum. Kaynamaya başladığı zaman üzerine biraz tuz serpip karıştırıp iyice kaynamaya bırakıyorum. beş dakika kaynatsanız yeterli. Fazla kaynatmayın ki vitamini gitmesin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.